Leopar gibi atlar işte. Efendim? Şu an.
Onların karnı tok, içeri biraz zor sokarsın.
Onlar normalde ağzını baktığı zaman içeri su gelmesi lazım. O sistem onlar. O zaman senin şey bozulur. Onun çubuklar otomatik. Bunu hortum bağlıyorsun, ağzına koyuyor böyle. Ağzını getirdiği zaman onlar su geliyor. Niye onlardan koymadın? Sapık.
Masum şuradan kovalasana, girsinler içeriye.
Ben eski kuşçulardanım biliyorsun. Benden kuş kaçmaz abi. Kaçarsa da kuş değilmiş zaten ama çok iyi abi ya, sarı gibi. Evet.
Tamam, onu görsün bırak.
Bunlar federasyona uçmuş kuşları bir abi.
<laughs> Salla salla. Salla. Bak bakayım dişi erkekliğine, bana sorma.
Abi ikisi de dişi bence.
He?
Bence ikisi de dişi.
Abi alsana eline baksana ya.
He.
Mahsun.
Ben?
Ver abi bana.
Bu da uçmaya başladı ha, dur. Dur sakin ol, ver bunu.
Bak bakayım dişiliğine erkekliğine.
Tut abi. Abi şimdi bu kuş. Bu kuş erkek. Genç bir erkek.
Çok da yakışıklı ha.
Evet, ibikli
Emin misin erkek olduğunu?
erkek abi ben.
Tamam, sal içeri onu. Ona
Dışarı salalım abi bence.
Yok salma.
dışarı sal.
Ver onu bana.
Dur.
Buna bak.
Buna bak.
Tamam. Bu kuşu biraz kedi saldırmış. Aralarında bir husumet olmuş abi.
Kanat araları boş.
Evet.
Evet.
Herhalde makaslıymış herhalde abi, çekmişler ki gelsin diye.
Onu... Evet. Dişi erkek söyle kardeşimize, notunu ver.
Abi çok güzel bir Sivas kuşu.
Dişi değil mi?
Dişi abi.
Dişi. Büyük ihtimal dişili erkekti bunlar.
Kırmızı göz. Evet.
Kardeşim seni tanıyalım. İsim nedir?
Tamam.
Ozan abi ben güvercin işine daha yeni başladık.
Evet. Burası neresi?
Burası MT BİNİCİLİK Kulübü abi. Yaklaşık olarak 2 ay önce başladık buraya. Yani 2 ay önce açıldı. Binicilik Kulübü olarak hizmet vermeye başladık. Hemen bir üst tarafımızda restoran ve kafemiz açılıyor. Komple burası kulüp olacak.
Evet, yani insanlar gelip buraya kahvaltı.
Tabii ki buraya geldiklerinde sabah kahvaltı, çay, kahve, yani bir kafe, restoran tarzında çalışacağız. Akşamları dünya mutfağı olacak zaten. Yukarıda bir teras alanımız var. Yukarıdan baktıkları zaman tamamen manzaraları, atlar ve burada binicilerin yaptığı hareketler, engel atlama olsun, endurance takımımızın yaptığı antrenmanlar olsun. Onları izleyebilecekler. Ve şu anda 24 tane var.
Kaç tane at var? 24 tane.
Evet, 8 tane Arap atımız var. Yaklaşık olarak 6-7 tane ponimiz var. Geri kalanı da İngiliz atı. Bunların hepsi yarıştan çıkmış atlar. Yani şöyle, yarışta başarılı olmayan veya işte sakatlanan atlar buraya geliyorlar. Sakat olanlar iyileşiyor. İşte başarılı olamayanlar tamamen farklı bir konsepte engel çalışmaya başlıyorlar. Arap atları endurance çalışıyor.
Ne demek endurance?
Endurance atlı dayanıklılık yarışları 20 kilometreden 120 kilometreye kadar atlı dayanıklılık yarışları var. At ve binicinin beraber arazide yaptıkları bir yarış abi.
Kaç yaşındaki insanları eğitime alıyorsunuz burada?
5 yaşından sonra eğitim vermeye başlayabiliyoruz.
Evet. Program nedir? Yani hafta serbest midir? Haftanın bir plan program var mı?
Yok, şimdi aylık paketleri var. Yani atların aylık paketleri var. Atıyorum dörtlü ders alıyorsunuz. Haftada bir kere gelebiliyorsunuz. Dersleriniz 40 dakika sürüyor. Antrenörle birebir ders alıyorsunuz.
Yani aylık 160 dakikaya tekabül ediyor.
Evet.
Evet.
Bu haftada aylık 8 ve 12'li ders paketleri oluyor. 12'li de 3 kere gelebiliyorsunuz. 8'li de haftada 2 gün gelebiliyorsunuz.
Ücreti nedir? Şu anki ücreti?
Şu anki ücreti haftalı aylık 12'li paket 2500 lira, 8'li paket 1800 lira, 4'lü paket 1000 lira.
Peki tam ne zaman sonra artık bir insan burada ben bu at işini sürmeyi, atla yol gidebilmeyi öğrenebilirim diyor?
Abicim şimdi şöyle, yani ortalama 12 dersten sonra bunu, yani ortalama bir binici bunu yapabiliyor.
Kaç programdan sonra? O zaman 2 aya tekabül ediyor.
Tabii ki 2 aya tekabül ediyor ama şöyle bir şey var.
Toplam 8 ders.
Yani bu biniciye de bağlı biraz. Yani binicinin atla olan uyumuna da bağlı. Bu tamamen, yani bunu 5 ayda öğrenen de var. Atıyorum tek başına bir derste öğrenen de var. Yani bu tamamen at ve binicinin arasındaki uyuma bağlı.
Anladım. Frekans. Evet.
Tabii yani frekanslara uyması lazım. Binicinin atın üstündeki o dengeyi yakalaması lazım.
Ama ortalama 8 ders 2 hafta, 2 aya tekabül ediyor.
Ortalama 8 ve 12 derste bu oluşabiliyor yani.
Tamam, gezelim mi atlarımızı?
Tabii ki gezelim.
Tamam, bir tane isimlerini, onları tanıyalım birlikte. O akabinde de ben de ata bineceğim inşallah.
Tabii ki. Bu zeytin, yanında dıgıl dıgıl var. Bunlar bizim küçük tur atlarımız. Zeytin bir ormandan geldi bize.
Ankara'da bir ormanda kendi başına yaşıyormuş. Dışarı atılmış bir attı. Bir vahşi hayvan saldırısına uğruyor. Şu arka taraflarında yaralarını görebilirsin.
Evet.
Kurumuş yaraları var.
Sahip çıktınız.
Evet, bize gönderdiler. Burada yaraları iyileşti.
Anladım.
Bu da çocuk atı.
Midilli.
Evet, 5 yaşına kadar çocuklar buna biniyor.
Çok güzel ya.
Kendi başına çocuğu bindiriyorsunuz. Bunun dizginleri var. Kendi başına geziyor. Burası onların dinlenme alanı şu an.
Evet.
Bu Kılıç Arslan.
Aygır mı?
Bu Aygır. 3 yaşında Metehan Taştepe şu anda bizim patronumuz. Endurance takımımızın da kaptanı. Onun atı.
Ya İngiliz, Arap ne atı diye geçiyor bu?
Bu Arap atı.
Arap atı diye geçiyor.
Evet, 3 yaşında Metehan abi alıyor bunu.
Evet.
Ağır sakatlıklar yaşıyor. Yani bazı binicilerin bu attan bir şey olmaz, bu atı sat dediği bir at.
Evet.
Susam kemiğinde bir kırık oluşuyor. Tendonlarında yırtıklar oluşuyor.
Ama umudunu kesmiyor.
Metehan abi hiçbir zaman attan umudunu kesmiyor ve aynı şekilde ameliyat ettiriyor.
Evet.
Bir senelik bir periyodu var bu atın. Sadece ahırın içinde kalıyor. Ameliyatlar oluyor. Kemik ameliyatları.
Evet.
Bir sene boyunca ata bakıyor ve şu an 20 kilometrede kalifiye oldu. Birinci oldu. İnşallah 28 Kasım'da da 40 kilometre için yarışa gidecek.
Buranın gözdesi diyebilir miyiz buna?
Buranın gözdesi. Evet.
Gözdesi mi?
Yani buranın maskotu gibi.
Soylusu mu?
Buranın maskotu gibi bir şey.
<laughs>
Yani MT Binicilik Kulübü'ne gelip Kılıç Arslan'ı görmek isteyenler.
Evet. Çok güzel, ismi de çok güzelmiş.
Evet. Burada Camp Paul var. Bu da bizim endurance takımımızda Kerem'in atı. Bu TJK'da yurt yapan isimli bir attı. 7 yaşında bir Arap atı bu da. Bu şöyle bir mevzusu var. Bu bir sakatlık yaşıyor bu da. Bizim bir arkadaşımıza satıyorlar. Arkadaşımız da bunu bize veriyor.
Anladım.
Bu da şu anda o da 20 kilometreye kalifiye oldu. Bu payitaht bizim aygırımız, İngiliz aygırıdır. Bu atın özelliği şu: Gazi koşmuş. Cumhurbaşkanlığı koşusunda ikinci olmuş bir at.
Cins olarak nere?
İngiliz.
İngiliz atı.
Yaklaşık olarak 1 milyon 200 bin liraya yakın bir kazancı var. 3 senedir babalık yapıyor, aygırlık yapıyor. Burada da şimdi aygırlığı bitti. Artık biz onu yavaş yavaş engel ve ders amaçlı kullanacağız. Toretto. Oğlum. Bu 5 yaşında bir Arap atı. Bizim pansiyonerimiz, Endurance takımımızdan Mustafa arkadaşımızın atı. 5 yaşında. O da 20 kilometreye kalifiye oldu. 40 kilometreye gidecek. Arap atına göre boyu biraz büyüktür. Mısır Arabı diye geçer. Bu da çok güzel bir attır. Şu an ot yediği için
Evet.
O gelmiyor. Şöyle göstereyim abicim. Bu Blue. Bu benim gözdem. 3 yaşında bir İngiliz atı. Anne baba İrlanda'dan gelme bir at.
Çok cana yakın galiba ha.
Bu çok cana yakın. Yani buna ne yaparsanız bu benim yetiştirmem bir at.
Evet.
Benim elimde yetişti yani.
Çok güzel ya.
TJK'da yarış koşmuş, başarılı olamamış. Sonra bizim pansiyonerimize satmışlar Nagihan Hanım'a. Sonra at bana geliyor. Burada işte yaklaşık 3 ay içinde engel atlamaya başladı. Güzel parkurlar yapmaya başladı. Blue Quadro. Bu benim gözlem. Bu Biltekin 14 yaşında bir Arap atı. Bu bizim çiftliğimizin yakışıklısı.
En yakışıklı at mı yani?
Bu çiftliğimizin yakışıklısı. Şu anda ot yediği için, ağırda olduğu için görünmüyor.
Evet.
O şiş.
Bunların ortalama yaş ömrü nedir atların?
Ya o bakıma bağlı ama ortalama olarak 20-25 sene kadar
Evet.
Çok asil asil bir şeyi var.
yaşayabilirler.
Yüz yapısı var.
Evet evet. Sporcuyum diyor yani böyle değil mi?
Tabii ki. Ya bu atın şöyle bir özelliği var.
Ya,
Manejde üstüne acemi bindirdiğiniz zaman koşmaz. Öyle yerinde durur, yürür.
anlar mı yani?
Anlar. Ama üstüne usta binici bindiği zaman rüzgar gibi geçebilir bu. Kasırga yaratıyor yani.
Vay be. Vay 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 vay. Arap atı kaç yaşında dedin?
Arap atı 14.
14 yaşında.
Evet. Bu Mira. Mira. Kızım. Gel. Bu İngiliz. 4 yaşında bir kısrak.
İngiliz atları daha mı yüksek oluyor?
İngiliz atları daha yüksek ve daha ince olurlar.
Evet.
Yani kısa mesafede Arap atlarına göre daha hızlı ve daha dayanıklı oluyorlar. Bu Mars kısa mesafede, uzun mesafede Arap atları her zaman daha dayanıklı.
Kısa mesafede.
Bu Mars bizim öğrenci atımız. Bu da İngiliz atı, 6 yaşında. Bizim öğrenci atlarımızdan biri.
Eğitmen.
Bu eğitmen bir at, evet.
Anladım.
Yani üstüne bebeği bile bindirseniz burada bebekle beraber yürür. Üstüne usta binici bindiği zaman da engelde atlayabiliyor.
Yani bunların özellikleri seyislerini tanıyorlar yani, değil mi?
Buralar boş. Buradakiler padokta. Ya buradaki atların özelliği şu. Yani atlar her zaman üstündekini anlar.
Evet, hissedebiliyor.
Binicisine göre hareket eder.
Evet. Hisli hayvanlar yani.
Evet, bu Göktürk. Bu da yeni geldi. TJK'dan yeni gelmiş bir at. Türkiye Jokey Kulübü'nden. Niger'in oğlu diye Türkiye Jokey Kulübü'nde geçiyor. Bu da 4 yaşında bir Arap atı. Bizim için endurance koşacak. Bizim endurance takımımızda Metehan abinin yeni atı.
Bir sakatlık geçiren atlardan bu da.
Yok, bu başarılı olamamış yarışlarda bize gönderdiler.
Ne oldu?
İnşallah Endurance'da başarılı olacak.
İnşallah.
Eğitimleri ve antrenmanları devam ediyor.
Genç galiba.
4 yaşında daha.
4 yaşında, evet söylemiştin.
Evet.
Ben o kadar videonun şeyine dalıyorum ki söylediklerini unutuyorum. Güzelliklerinden bunların.
Ya atlar tamamen insanları rehabilite etmek için yaratılmış bence.
Evet. Engelli çocuklar geliyorlar mı buraya?
Tabii ki o da hipoterapi adı verilen bir biniş tarzı.
Evet.
Engelli çocuklar geliyor atlara.
Evet, rehabilitasyon amaçlı.
Evet, gerek atların üstüne yer vurmadan veya atların yanında geziyorlar. O da bizim için iyi olur.
Evet, ben bir Amerika'daki kuşçu arkadaşımızdan duymuştum. Birol dedi, Amerika'da hastanenin içinde rehabilitasyon amaçlı atın gezdiğini gördüm dedi.
Evet, biraz önce ilk gördüğümüz o küçük eğerli siyah at, Parafella atı, o hastanelerin içinde dolaşıyor.
Evet. Evet.
Evcil hayvan gibi gezebiliyor.
Bunun hikayesi nedir? İngiliz atı galiba.
Bu İngiliz atı Alemşah.
Evet.
Bizim King Arthur'umuz, Kral Arthur.
Benim damat.
Bunun ön sağ tendonunda bir sakatlık oluyor. Atlar şimdi düz yarışta 50 kilometreden virajı dönerken 80 kilometreye çıkmaları gerekiyor. Alemşah bunu yapamadı o sakatlıktan sonra. Bize gönderdiler bunu da.
Emekliye ayrıldı.
Evet, bu da 3 yaşında da.
Anladım. Çok asil ama be.
Yani 2,5-3 yaşında bir at.
Çok asil be.
Çok asil.
Evet.
Yani bu bizim gözdelerimizden biri olacak.
Gel.
Çok büyük ve karakterli bir at ve daha büyüyecek.
Hey maşallah.
Enine ve boyuna biraz daha büyüyecek.
Daha büyüyecek mi?
Tabii ki. Biraz daha büyüyecek.
Vay be.
Bu daha tay.
Vay be.
Yani bunu tay diye sınıflandırabiliriz.
He. Yaş olarak tay grubunda yani.
Evet, daha 2,5 yaşında.
Anladım.
Bu da Paco. Bunun hikayesi aslında garip olan. Gel oğlum. Bu atın hikayesi şöyle. Bu atı ciritçi bir arkadaş alıyor. 3 yaşında. Bu at arpalama geçiriyor. Arpalama geçirdikten sonra bu atı, arpalama şu.
Ne demek abi arpalama?
Atın vücudundaki bütün kan tırnaklarındaki sinirlere dolmaya başlıyor. Yani tırnaklarındaki sinir uçları açılıyor ve at ayaklarına basamamaya başlıyor. Ateşli bir hastalık. At yere düşüyor ve ayaklarının üzerinde şöyle açık duruyor. Bu atı ormana bırakıyorlar. Ormanda kendi başına 3 ay yaşıyor. O halde yani ölecek diye bırakıyorlar artık. 3 ay sonra işte benim böyle bir atım var hala yaşıyormuş diye bize getirdiler ve gerekli tedaviler, bakımlar yapıldıktan sonra şu anda bizim en iyi eğitim atlarımızdan biri.
Evet. Cins olarak Arap atı mı?
Arap atı.
Vay, vay be.
Safkan Arap atı.
Bu da Cody, senin bineceğin at.
He.
Bu da bir yarış atıydı. Bu da bir İngiliz atı. Cody. Şöyle, bu da sakatlanıyor. Bizim Mehmet Ali Kavraz diye bir arkadaşımız var. Ona geliyor. Ondan sonra o da bize verdi bu atı. Şu anda engelli atlama yapıyor. Eğitimlerini almış, profesyonel engelli atlama atı oldu yani. Çok güzel bir konkur atı şu an. Lord nerede?
Şurada limonun yuvasında. Bir de limon var abi şurada.
Ha pardon.
Limon.
Gel abi sen Lord'u da tanıtalım. Nerede? Lord. Abi bu Lord Admiral çocukların gözdesi. Çocuklar bunun üstüne biniyor. 7-8 yaşında çocuklar bununla engel atlıyor. Bu da bir İngiliz atı. 6 yaşında. Son 4 aydır engel atlıyor.
Çok akıllı o zaman.
Çok akıllı. Yani sadece yapacağı işi göster ve gerisini ona bırak.
Çocukların gönlünü kazanmış bir at yani.
Tabii ki.
Vay be.
Yani buraya gelen herkes Lord Admiral'le binmekten başka hiçbir şey istemiyor.
<laughs> Allah Allah.
Bak şu dışarıda şu an biniş yapan tur atan at, atmaca, rahvan atı, yerli at diye geçen atlarda kendi başına 1 metre 40 santime yakın engel atlıyor. Bu çitlerin üstünden atlıyor, gidiyor. Ama şöyle bir hikayesi var. Binici üstüne bindiği zaman ne dört nal yapıyor ne süratli yapıyor. Tek yapabildiği şey, tek istediği şey şu. Yürüyüş. Okan'cığım ne kadar turun kaldı?
Çok güzel.
Bir tur sonra sana atmacanın yapabildiği bir hareketi daha göstereceğim.
Tamam. Tamam.
Bana seni Alemşah'a bindirelim.
Tamam.
Alemşah'ı kapatır mısın hızlı bir şekilde? Bu turdan sonra sana atmacanın yapabildiği bir hareket göstereyim. Yani normal atların yapamayacağı ya işte iple veya zor kullanılarak yapılabilecek bir hareketi kendi başına öyle sadece tek bir hareketle tık diye yapabilen bir at. Yani şu güne kadar göndermeyi düşünüyordum ama öyle bir hareket yaptı ki artık bizim o da gözlemimiz oldu.
Gönlümüzü kazandı diyorsun.
Gönlümüzü kazandı.
Kalmaya hak etti diyorsun.
Yani burada bütün atlarımız bizim pes ettiği zaman bize 35'e yakın tur çekti. 35 tur attı burada. Ve o günden beridir bizim gözdemiz.
Anladım.
Çok akıllı ama bir o kadar da şeyde.